Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi top açılımı yapıyoruz. Talha var, Talha Eren Enes kanalından Talha var, hoş geldiniz.
Evet, merhabalar.
Çok büyük zevk verdi bizim kanalımıza gelerek.
Merhabalar, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim abi.
Arkadaşlar bu arada son iki videodur 800 TL'm çöpe gittiği için bugün Talha'yı aldım yana, bakalım uğurlu musun?
Aynen. Bugün uğurluyum herhalde.
Bak 800 TL'm boşa gitti, hiçbir şey çıkmadı. Bu videoda bir şey çıkacak Talha.
İnşallah, inşallah.
Bu arada arkadaşlar top açılımında her bölüm yanına farklı bir YouTuber alacağım. Bu bölüm, bu seri 3 bölüm falan sürecek. <laughs> 3 tane YouTuber var tanıdım arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Furkan abi bir tane hasabi yetti bitti. Şaka maka motherfucker arkadaşlar.
Yetti.
Arkadaşlar bu video bu arada büyük bir like patlaması bekliyoruz. Talha içindekini söyle hemen 3 tane 1, 2, 3.
15.000.
15.000 like bekliyoruz sizlerden. Video 15.000 like gelirse biz de mahcup etmezsiniz Talha. Sevinirim.
Aynen öyle.
Şimdi oyuna geçelim. Arkadaşlar bakın efsane toplar gelmiş. 100 My Club parasıyla %20 siyah top çıkarma şansım var. Bizim amacımız sen biliyorsun az çok.
Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ben basacağım sadece.
Siyah top çıkacak.
Siyah top çıktı.
Siyah top.
Okey.
<clears throat> Aynen burada bak. Şu Beckenbauer yazıyor. Alman bir tane şerefsiz var, görüyor musun?
Ha.
O kırmızılı adam bize çıkarırsan veya şurada bak bir tane uzun saçlı garip bir adam var, görüyor musun? Gullit.
Siyahlardan fark ediyor mu?
Evet, siyah çıkaracaksan, en azından siyah top çıkaracaksan şunu istiyorum. Beckenbauer ve Gullit'i istiyorum.
Tamam, Gullit'i çıkaracağım.
Tamam, ikisini çıkarırsan çok güzel olur. O şans.
Tamam.
Aa, Vieira da var. Bak bu ayı.
Aynen orada bak.
O da çok iyi.
Siyah siyah bir sürü adam var.
La oğlum kaleci gerek yok. Iniesta'ya da gerek yok. Vieira, Beckenbauer, Gullit'i bize çıkarsan çok iyi olur.
Tamam.
Burada istediğimiz kadar açabiliyoruz Talha. Şurada bir sıkıntı oldu, artık böyle yapacağız. Şu ekran kapanmıyor. Siz göremiyorsunuz ama yapacak bir şey yok.
Bir şey yok.
Ya da biz deneyelim. Ekran kapandı, bak şurada da var.
Hadi bakayım.
Anlat Talha'cığım, nasıl gidiyor? Kaç yaşındasın? Ne yapıyorsun?
Valla 18 yaşındayım.
18 yaşındasın. Yengemiz var.
Var.
Yengemize selam. Eğer yengemiz olmasaydı Instagram Talha 06 ama söylüyorsun hala sıkıntı.
Selamlar buradan. Eren 06.
Kapattım şunu.
Bu ne diyor ya?
Telefon ya, videodayız. Alo, toplantıdayız. Şimdi bak.
Kapat.
3 tane siyah top çıkarma ve %91 şansım var. Eğer abdestliysen, ha abdestli misin?
%90 şansımız mı var? Oo.
Bak %90 şansla siyah çıkarmazsan bittin Talha gözümde.
E sen çıkaramadın mı?
Ben %90'a çıkardım.
He, %90'dan ben de çıkarım %90'dan.
Daha deminkiler zor. Ama bak buradan kim istiyorum?
Sen bana telefonunu açtırdıydın o zaman siyah mı açtırdıydın?
Hatırlamıyorum ki ya. Bir tek Vales güzel çıkarmıştı o zaman.
Aa evet o zaman işte.
Sen aramışsın değil mi senin de?
He.
Bak Talha burada Suarez'i çıkar.
Discord'daydım galiba.
Bak buradan öpeceğim ben.
Tamam hadi.
Burada Talha Suarez çıkarsın, herkes adama adamsın Talha yazsın yoruma.
<laughs> Hadi bakalım.
Ama burada 3 tane açma hakkımız var bu toptan.
Tamam.
Arkadaşlar öğrettiğim için biraz uzun sürdü, kusura bakmayın. Bas dedi, bas, X'e bastan da açıyor.
Tamam hadi hissediyorum.
Hissetti. Suarez'i istiyorum baba, tamam mı? Suarez'i istiyorum Talha. %91 şanstan Talha %9'luk şansını mı kullanacak yoksa %91'lik mi?
Hadi bakalım. %91'liği kullanır herhalde ya.
Güzel, İspanya'ya gittik.
O kadar da şey değildir.
Barcelona olursa çok iyi. Kaleci geldi Talha. Siyah top tamam da.
Siyah kaleci geldi işte.
İşte ama kaleciye gerek yok. Muslera'mız var bak bak. Curtis, ben bunu istemiyorum Talha.
Trabzonlu galiba.
Evet burundan belli oldu. Benim akrabam.
<laughs>
Ben Trabzon değilim ama. Talha niye öyle oldu?
Niye öyle oldu? Bir daha şansımız var.
Curtis nasıl okunuyor?
Curtis.
Curtis. Ha, Kuntuva değil.
Curtis mi? Ne ya?
Kuntuva değil. Curtis'e Kuntuva demeyin. Curtis. Bu imkansız toplardan ben açayım birazcık. Burada %10 ne vardı burada?
Aç bakalım hadi.
Çok az şansımız vardı efsane.
%10 ne abi? %90'la hiçbir şey çıkaramıyoruz.
Aa, Allah çarptı çıkıyor, bekle. Allah efsane olunca çıkıyor.
<laughs> Hadi bakayım.
Dur bak sapsarı oldu efsane. Ana özlemişim lan bunu.
Siyah top bak ne olur bak. Vieira, Vieira, Beckenbauer, Gullit.
Hadi.
Lütfen Vieira, Beckenbauer, Gullit. Üçünden biri olsun. Hadi.
La hadi la.
Figo geldi ya.
Olsun siyah top.
Oğlum ben ne yapayım Figo? Tolga abiyle bir Figo vardı eskiden biliyor musun?
Yok.
Televizyonda Tolga abiyle Figo'ya bir yarışma vardı. Figo geldi ama efsane çıkardık arkadaşlar. Özlemişim efsane. Çok zor bu arada efsane çıkarmak ha.
Değil mi? Yüz oran çok düşük.
Altala. O %91. Son iki hak buradan.
Bismillahirrahmanirrahim diyorum.
Dedim ben. Hadi bakalım. Güveniyorum.
Hadi bakalım. Hadi.
İspanya'ya gitmek zorunda. İspanya renkleri. Güzel. İspanya'ya gittik. Barcelona forması.
<laughs> Niye böyle oluyor? Ben niye kaleci çıkarıyorum arkadaşlar?
Yine kaleci çıktı la. Yine Curtis çıktı.
Yine aynı herif çıktı la.
Evet oğlum işte.
La sen ne istiyorsun benden?
Bu Ümit abinin kalecisi biliyor musun? Talha ne yapıyorsun ya?
Bundan iki tane daha satak Ümit abi.
Oğlum satamıyoruz bak. Bir daha hakkımız kaldı bunun ha. Al şu efsane toplardan birine.
Bu adamları satamıyoruz mu?
Yok. Ya takas yapamıyoruz. Satabiliyoruz.
İyi satarsın, para yapar.
Para gelmiyor işte bana. Antrenman veriyor. Bas. Koyma masaya, koyunca mikrofon gidiyor. Oğlum aklımda Gangsta Paradise şarkısı çalıyor ya. <laughs> Niye? Arkadaşlar aranızda Gangsta Paradise ya çıkmadı işte, efsane olmak zorunda.
Buradan çıkarırsa bir edit yapın.
Böyle patladı ya. O daha demin nasıl oldu ben anlamadım onu zaten.
He.
Beyaz top Talha.
Ya bu ne? %10'luk oran mıydı bu?
Ay buraya yüzde kaçtı bakayım la buraya. Dominguez. Dur bakayım. Burası %20.
%20. Yine düşük ya.
Ben açayım bir de buradan. Ben haftanın takımında Barcelona Suarez topundan ben açacağım. Canlı bombayı bugün çıkarıyoruz. O Suarez'i bugün.
Hadi bakayım hadi.
O Suarez Ümit abi bende sildirdi biliyor musun? O yüzden bir daha çıkaracağım. Michael Up yine efsane patlamadı. Nereye gitti? Bura hangi ülke la? Polonya mısın? Neresin? Beyaz top geldi yine ya. Hep senin yüzünden.
Üzücü.
Vallahi hep senin yüzünden Talha.
Ya benim ne alakam var?
Allah çarpsın yüzünden.
Sen şu siyahtan açsana şu şey, diğerinden ya da aç.
Orada bir hakkımız kaldı.
Tamam onu da sen aç.
Tamam onu ben açacağım. Bunu aç o zaman sen. Düşün bir hisset bak.
Tamam açıyorum.
İçinden bir hisset.
Tamam bekle o zaman.
İçinden bir hisset bak.
Tamam bekle o zaman.
Tamam üçüncü bak. Altıncı hissini kullan. Kuvvetli ol. Hisset. Hissettin mi?
Galiba.
Tamam. Efsane patlasın.
İçimde bir kıpırtı oluştu ama bak.
Efsane patlasın.
Hadi. <laughs> Ya bu ne? Bu kim ya?
Yine be Henrique.
Bu. Sen kimsin ya? Mahalleden alıp getirmişler.
Defansif ortası. Allah çarp. Beyaz top olarak koymuşlar oyuna. Çöp ya. Neyse.
Hadi ondan aç bir tane.
Son hakkımız ama şimdi bak. İnsanlar bunu bekliyor. Çıkmayacak. Son hakkımız da bitiyor.
O zaman sonunda aç videonu. <laughs>
Dur. Ya ben şimdi açacağım. İçime hissettiriyorum dur. Bende vallahi böyle bir özellik var. Yemin ederim bak.
Hadi bakalım.
Gözünü hisset bak. Benim gibi hisset.
Tamam size.
Derin nefes. Nefesi tam verirken basacaksın ve tüylerin diken diken olması lazım. Suarez Barcelona'dan izle bak. Dur. Tag Life gözümde takayım da.
İzliyoruz. Hadi bakalım.
Tag Life gözüm. İtalya'ya gittik, Allah belanı versin.
<laughs> Thug Life gözünü alamadan.
Siyah top.
Ney bu adam şimdi? Ey, kaleci değil.
Douglas Costa. Yok oğlum ne kalesi.
Kimdi la bu? Boş yere vuruyor bak, topa vurmuyor.
<laughs>
<laughs> Douglas Costa. Kardeş sen niye geldin? Gelme ya.
Sen niye geliyorsun baba?
Ama siyah top. Talha bak ben siyah top çıkarım. Çıkaracağım mı sen de %20'den?
120'den bilmiyorum.
Kaç top hakkımız kaldı biliyor musun?
Kaç top hakkımız var?
16.
16. O zaman çıkarırız ya bir tane.
16'da bir tane çıkarırsın %20'den.
Tabii canım.
Hisset hemen bas.
Gözlerimi kapatıyorum.
Kapat sen gözlerini aynen. Kapat. Ben hiç göstermeyeceğim. Kapat. Kapat.
Ha.
Tamam burada ben çıktı. Ben ne diyorsun buradaki bana?
<laughs> Değişik bir ben çıktı onun burasında.
Arkadaşlar burada ben çıktı. Yine efsane patlama Talha ver. Ah, dur dur dur, efsane efsane efsane.
Hadi. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor?
Allah çarpsın efsane. Değilmiş. Tövbe estağfurullah. Allah çarpsın dedim ama bu efsane bu arada aynen.
Bu ne şimdi, altın altın güzel.
Bu efsane.
Ben niye sürekli kaleci çıkarıyorum?
Sommer.
Anlamadım.
Arkadaşlar bembeyaz olunca efsane oluyor diye biliyorum. Yine kaleci çıkardın ama
Benim kalecilerle ne şeyim var anlamadım.
kaleci fetişim var bence senin.
<laughs> Olabilir.
Minecraft parasıyla ben hissetmeden açtım, hissetmeyince açınca bakalım çıkıyor mu, efsane patlasın. Ya bembeyaz olsun ya da sarı bir efsane patlasın. Bakalım ne olacak. Sap bembeyaz olsun.
Bu kötü gibi ya.
Olmadı. Start'a bastık. Yine beyaz top. Sarı bile gelmiyor la.
Bu kim? Suriyeli herhalde.
Vallahi Jonas Ramalho. Talha hadi ya. Oğlum bak geçen ben bir şey çıkaramıyorum ya.
Hadi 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 hadi. Ya abi ben de çıkaramadım, ne yapayım?
Arkadaşlar vallahi Konami bana bir şey yapmış ya. Bak, sonra izlenmiyor top açılımlarım.
Sen önceden çıkarıyor muydun?
Ne çıkarıyor oğlum hepsi 3. Gel gözünü kapat. Gel abim. Dur. Dur abim. 3 tane Gullit, Beckenbauer ve diğeri neydi? Vieira'ydı. Neydi sağ? 3 tane isim saydı. Üçünden bir tanesi neydi?
İnan unuttum.
Vieira'ydı.
Baba çıkardım baba.
Gel, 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 gel aslan parçam benim.
<laughs>
Bu videonun izlenme sebebi Talha. <laughs>
Sonunda çıktı be.
Ve Ümit abinin en sevdiği, en sevdiği oyuncusu Vieira, Zbama Man.
Zbaba man. Zbaba man.
Ümit abinin en sevdiği oyuncuyu çıkardık arkadaşlar. Talha farkı. Demek ki bu videoyu benim çekmemem gerekiyormuş tek. Vieira'yı çıkardık. Yorum herkes adamsın Talha yazıyor. Hayırlı olsun Emrecan yazıyor.
Teşekkür ederim.
Şampiyon fırtınagücü yazıyor. Bu hareket. Vieira geldi. Hoş geldin kardeşim.
Hoş geldin babuş.
Ah Vieira be. Oh be. Rahatladık hacı be.
Abi artık bir her maçta yapıştırırsın ya.
Her Vieira top geldiğinde aklıma sen geleceksin.
<laughs>
Yemin ederim videolarımı izle, Vieira'nın ayağına top geldiğinde sen geleceksin hep. Da bir tane.
Oha bir tane daha. Hadi. Bu sefer sen kapat gözünü.
Ben kapatacağım.
Hadi.
Bak Beckenbauer kaldı.
Ben ne olduğunu...
Bak Beckenbauer kaldı. Gullit kaldı.
Sen bir anda gör, ben hiçbir şey söylemeyeceğim.
Sen söyle, Beckenbauer'de Gullit var mı?
Dur bakacağız.
Beckenbauer varsa var, çıldırırım ha. Beckenbauer var mı?
Dur adamın tipinden anlayamıyorum ki.
Beckenbauer var mı?
Kluivert diye bir şey çıktı.
He? Bu kim oğlum? Bu kim lan?
Bu kim la?
Bunu efsane diye koymuşlar, ilk defa duydum.
Kluivert mi diyor?
Ya efsane çıkıyor, heyecanlanıyoruz, bunu veriyorsunuz hacı, bak çıkarmayın o zaman bize boşuna ya. Al Talha.
Üzücü.
Hisset hisset. Serçe parmağınla. Ben bununla eskiden çıkıyordu.
Bununla mı?
Talha benim burnum bile X'i tutturabiliyor. Benim burnum bile X'i tutuyor bak.
Sen burnuna tutturabiliyorsan ben nasıl tutturamadım anlamadım.
Bak. Ben o çok benim burnum X'i tutabiliyor. Adam burnuyla tüm şeylere bastı. Neyse efsane gelsin.
Oo baba. Baba.
Lütfen Gullit veya Beckenbauer.
Hadi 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 hadi.
Gullit veya Beckenbauer. Kaleci geldi Oliver Kahn. En iyi top geldi ama bizim işimize yaramıyor. En iyi top biliyor musun?
Bu ne la bunun tipi la?
Oğlum çok korkunç da baksana.
Cumhurbaşkanı gibi la.
Oğlum Jawline'a bak, çenelere falan.
Bu ne la?
Oliver Kahn. Arkadaşlar Muslera'mız var bizim. Yapacak bir şey yok.
Muslera hepsinden iyidir ya.
O zaman basıyorum. İstediğim gibi. Hissettim. Gülme bak, gülünce şey gidiyor, totemi gidiyor.
Tamam.
Efsane ver bize. %20.
Ama iyi aldık efsane ya.
Bayağı aldık la, çok şaşırtıcı.
Evet.
Çok şaşırtıcı bir durum. Vieira'yı aldık baba. Bize Beckenbauer verse bak, burada kaldı 10 top hakkımız. Al.
Götümle basayım mı?
Bas. Dene be. Popo diyoruz biz ona. Bas. <laughs> Parmağına basıyor ya. <laughs> Vermedi o yüzden ya.
Ya.
Allah kahretsin ya.
Götümle basamadım o kadar şeyli bir yer.
Popo popo. Göt çok kaba. Popo.
Tamam popo.
Popo.
Popomla basamadım ki.
Yazıklar olsun ya.
Başka yerlerimize basalım.
Yok yok öyle.
<laughs>
<laughs> Bak ne yapıyorsun biliyor musun? Çene bak, çenem benim acıyor bu arada. Çeneyle bastım. Çene düştüm arkadaşlar gece ya. Kafa üstü düştüm. Vermedi.
Yok çenen kırık galiba.
Galiba öyle bir şey var. Talha. Son 8 top hakkımız.
Başka bir yerlerimize basalım. <laughs> Yani farklı bir yerlerle basalım.
Bak hiç kullanmadığın neren var? <laughs> Hayır hayır diye niye fesat düşünüyorsun? Hiç kullanmadın diyorum. Kullandın demiyorum. <laughs> Arkadaşlar özür dilerim, böyle bir şey ilk defa alıyor. Benim hiç kullanmadığım yerim.
Tamam bu parmağımı genelde kullanmıyorum.
Ya da gel şuraya, beynini kullanıyor mu? Ho! Şaka yaptım gel.
Oo benim kullanıyorum.
Şaka yaptım. Hangi parmağın?
Bu parmağımla.
Bas. Bastı bakalım. Göz kapa. Göz kapa. Tamam efsane. Açma sakın açma.
A
Sakın açma. <laughs> Niye açıyorsun? <laughs> Şok oldu. Açma açma. Bak Beckenbauer ya da bak ya bak. Bak Talha bak. Beckenbauer ya da Gullit.
Ne verdin lan?
Şeyi forvet verdi. Kimdi bu ya? Pires.
Pires. Bu kim oğlum bu?
Milan'da mıydı ya bu? Arsenal'ın sol kanatı.
Bu benim bir arkadaşıma benziyor.
<laughs> Yemin et. Böyle bir arkadaşım var mı gerçekten senin?
Benziyor galiba ya.
Talha'nın benzeyen arkadaşına sesleniyoruz. Kanka saçları kestir. <laughs> Karışmak istemem ama şaka yapıyorum bu arada. Herkes kendine özgür. Ben açıyorum.
<laughs> Aç hadi bakayım.
Oh! Atiba Hutchinson.
Hadi bak hadi.
Atiba Hutchinson geliyor.
Şu kafa anında vursana şöyle bir tane. Ama kafanda böyle vur biraz yani.
Dur. En azından video girişeyim mi?
Vur vur. Ha video giriş yap.
Kafam acıdı. <laughs> Çıkmazsa söverim oyna.
<laughs>
Kafam acıdı.
Ama.
Sen vuracaksın şimdi gel. Dur.
Tamam gel vurayım. Ama ben tüm hepsine basarım şimdi ben. Sert vururum burada.
Onu ayarlayacaksın işte. Dur. Ah. Vur bakayım. X'i tutturmaya çalış kafanda. Bir daha. Bir daha. Bir daha.
<laughs>
<laughs> Şu tala bak. Bas. Ha.
Ona
<laughs> Oğlum acımadım lan. Benim kafam acıdı. Ya çıkmıyor.
Uyuz oldum ipneye.
<laughs> Özür diler misin?
<laughs> Özür dilerim herkesten.
Özür diliyor. Bak gel. Arkadaşlar şimdi kaç top hakkımız kaldı? 4 top hakkımız kaldı.
4 top. Bu 4'ten bir tane çıkarırız ya.
Talha 2 ben açıyorum, 2 sen açıyorsun.
Tamam.
3 ben açayım, 1 sen aç.
Tamam aynen 3 tane aç bakayım.
Ya da sen aç, misafir sensin.
Tamam hadi bak. Oo.
Beckenbauer veya Gullit.
Beckenbauer.
Beckenbauer ve Gullit versen bize.
Beckenbauer. Beckenbauer.
Gullit verdi.
Bu ne ya?
Gullit oğlum bu işte o vardı ya uzun saçlı olan, hatırlıyorsun.
Helal baba.
Bakalım bakın Gullit.
Helal baba.
Amca hoş geldin.
Bu ne oğlum? Pablo Escobar lan bu.
<laughs>
<laughs>
Gullit'i de çıkardık kardeşim. Fırtına gücü.
Hadi bakayım.
Bugün bu kupayı, bu sene bu kupaya fırtına gücü hazırlayacağız. Gururluyuz, güçlüyüz.
Ankara güçlü.
Fırtına güçlüyüz. <laughs> Tamam Ankara güçlüyüz ama fırtına güçlüyüz. Gullit'i çıkardık arkadaşlar, tamam. Ve şimdi ne kaldı? Beckenbauer kaldı, o da çıkmasın bir zahmet. Ayıp olur çıkarsa Ümit abi zaten.
O da çıksın ya.
Çıkma 3 top hakkında çıkaramaz. İmkan bas.
Zbaba man.
3 top hakkında çıkaramaz, imkansız ya. Bu arada arkadaşlar Talha'nın kanalına çok güzel pesler çekiyoruz. Onu da izleyebilirsiniz. Talha'nın kanalında şurada iyi butonlardan çıkmak kısmında Talha kanalı var. <sighs> Bekle oğlum bekle. Bekle gel. Hazır dur.
Hazırdır.
Beckenbauer bak. Becken kayarsa kayması gerekiyor.
Hadi hadi.
Defans olarak kayması gerekiyor. Kaymak gibi. Gullit geldi lan yine. Gel 2 tane oldu.
2 tane oldu baba.
<laughs> Gel baba.
2 tane oldu baba.
Ümit abiye söylemeyin. <laughs> Ümit abiye sakın söylemeyin. 2 tane oldu. Oha çok istedik, bir tane daha geldi Gullit.
Bir tane daha geldi ya. Adam bizi çok sevdi bence.
Çok güzel. Arkadaşlar Ümit abiye söylemeyin, yedeğini 10 olarak bilsin ki Gullit'i kapışmalara koyayım. Adriano ile falan. Şimdi Minecraft parasıyla öyle diyoruz. Açıyoruz bir tane daha. Çok vardı la efsane.
Bayağı verdi.
Benim diğer videolarımı izleyip acıdım herhalde. Talha son topumuzu açıyoruz. Manchester City'den Mendy geldi. Talha. Kanka küçük resmi çok komik bu adamın ya. Talha son topu sana bırakıyorum.
Tamam.
İyice odaklan sen be. Arkadaşlar demek ki bu videoyu ben tek çekmem gerekiyormuş. Yani yanımda abdestli birisi olacak. Ben de abdestliyim de. Hisset. Oo, çok ince.
İzle.
Çok ince detaya bastın dokunduğun. Hadi bakalım.
Püh! Gerçekten kırıldım ya.
Pavon. Neyse arkadaşlar bayağı güzel video oldu. 2 tane Gullit, bir tane Vieira'yı çıkardık.
Vallahi bir tane ne çıkardık? Aynen.
Of Vieira var ya. Bu arada Beckenbauer üçü arasından gelmesini istediğim 3. oyuncuydu. Gullit'le Vieira'yı daha çok istiyordum ve iki tane konuşamıyorum. Talha'nın kanalına gidebilirsiniz. Açıklama kısmında pesler çektik. Onu bakabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize bakın ve bye.